D'où viennent les explosions qui se produisent à la surface du Soleil et brouillent parfois nos systèmes de communication?
Güneşin yüzeyinde zaman zaman iletişim sistemlerimizi rahatsız eden şiddetli patlamalara neden olan şey nedir?
Que sont ces mystérieux champs magnétiques?
Güneşin gizemli manyetik alanları nasıl davranıyor?
Les mystères du Soleil restent encore entiers pour les chercheurs.
Günümüze kadar araştırmacılar güneşin karmaşık fizik yönüne şaşkın kalmaya devam ediyor.
Même les plus grands télescopes solaires, comme celui des îles Canaries, ne sont pas assez puissants pour en comprendre les caprices.
Kanarya Adaları'ndaki gibi en büyük karasal güneş teleskopları bile yıldızımızın karamsar davranışını anlamak için yeterince güçlü değil.
Mais les astrophysiciens européens gardent espoir.
Dolayısıyla Avrupa astrofizikçilerinin rüyaları var.
Il n'est pas suffisant d'être capable de voir le champ magnétique au cours d'une journée.
Güneşin manyetik alanını günde bir sefer izlemek yeterli değildir. Örneğin güneş patlamasına neden olan şeyleri anlamak için saatte birkaç kez gözlemlemeniz gerekir.
Il faut être capable de le voir plusieurs fois par heure pour comprendre comment va se déclencher une éruption, par exemple.
Bu yüzden bize sahip olduğumuzdan dört ila beş kat daha hassas, ayrıntılı imgeler sağlayacak çok büyük bir teleskobun olması gerçekten çok önemlidir.
Donc c'est très important d'avoir un très grand collecteur. C'est donc euh, la possibilité d'obtenir des détails d'imagerie qui sont quatre à cinq fois meilleurs que ceux dont on dispose actuellement.
Bunu elde etmeliyiz.
Tel est l'objectif de ces chercheurs travaillant pour un projet européen visant à créer un nouveau télescope solaire.
Bu bilim insanlarının amacı güneşin zor fiziksel ve kimyasal süreçlerinden bazılarını daha iyi anlamalarına yardımcı olmak.
Leur but est de comprendre les processus chimiques et physiques du Soleil.
Avrupa Birliği destekli bu projeyle çalışan yeni bir güneş teleskobu geliştirme amacını taşıyorlar.
Ils ont choisi de s'installer dans les îles Canaries, considérées comme l'un des meilleurs observatoires astronomiques au monde, grâce à des conditions météorologiques idéales.
Seçilen yer ideal koşulları sayesinde dünyanın en iyi astronomik sitelerinden biri olarak kabul edilen Kanarya Adaları'dır. Teleskop etkileyici dört metre genişliğinde bir aynayla donatılmış olacak.
Le télescope sera équipé d'une lentille de quatre mètres de diamètre.
Güneşten aldığımız resimlerin kalitesi dünyanın atmosferi yüzünden yeterli değildir.
Les photos du Soleil sont souvent troubles à cause de l'atmosphère.
Çoğu zaman yeterince açık göremeyiz.
Il nous arrive parfois de ne pas arriver à le distinguer.
Bu nedenle gelecekteki Avrupa Güneş Teleskobu atmosferin neden olduğu şekil bozukluklarını gerçek zamanlı olarak düzeltecek olan uyarlayıcı bir optik sistemi olarak adlandırdığımız şeyleri alacaktır.
C'est pour cela que ce télescope aura un système d'optique adaptative. Cela permet de corriger en temps réel les déformations dues à l'atmosphère.
Araştırmacılar yeni teleskobun dünyanın yörüngesindeki mevcut teleskopla birleştiğinde güneşin şiddetli sıçramalarını daha doğru tahmin etmesine yardımcı olacağını umuyor.
Les chercheurs espèrent que leur télescope, à l'aide d'autres télescopes déjà existants, sera en mesure de prévoir des éruptions solaires.
Nous savons déjà quelles sont les régions du Soleil susceptibles d'entrer dans ces éruptions soudaines et violentes si caractéristiques de cette étoile.
Günümüzde hangi bölgelerde ani, büyük patlamalar meydana geldiğini biliyoruz.
Nous pouvons même prévoir si des éruptions vont avoir lieu dans les trois ou quatre jours à venir.
Bu patlamaların bir, iki veya üç gün içinde gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bile belirleyebiliyoruz.
Mais nous ne sommes pas encore en mesure de prévoir quand et avec quelle force elles vont se produire.
Söyleyemediğimiz şey tam olarak ne zaman gerçekleşecekleri ve ne kadar şiddetli olacağı.
Ce n'est pas tout.
Ve daha fazlası var.
Les scientifiques espèrent aussi que ce télescope leur permettra de comprendre comment le noyau du Soleil est capable de produire une telle énergie, de l'amener à la surface et de la libérer dans l'espace.
Bilim insanları ayrıca böyle bir teleskobun güneş enerjisinin çekirdeğinde nasıl oluştuğunu, yüzeye taşınıp uzaya serbest bırakıldıklarını daha iyi anlamalarına yardımcı olacağını umuyorlar. Bu tür bilgilerin günlük yaşamlarımız için büyük etkileri olabileceğine inanıyorlar.
Une chose est sûre, ces découvertes pourraient changer notre quotidien.
La
Güneş nükleer füzyon olarak bilinen bir tepkiyle enerji üretir.
L'énergie solaire est produite au cours d'une réaction connue sous le nom de fusion nucléaire.
fusión nuclear que realmente
Bu enerji kaynağının bir gün dünyadaki enerji krizine bir cevap olabileceğini düşünüyoruz.
Nous pensons que cette source d'énergie pourrait être la solution à la crise énergétique à laquelle notre planète doit faire face.
la humanidad, porque
Car il s'agit d'une source énergétique propre, non polluante et pratiquement illimitée.
İlke olarak temiz bir enerji kaynağıdır, kirletici değildir ve neredeyse sınırsızdır.
y ahora mismo
Reaktörlerde aynı enerji kaynağını denemek ve çoğaltmak için büyük araştırma projeleri devam etmektedir.
D'importants projets de recherche sont actuellement en cours pour essayer de recréer cette production d'énergie dans des réacteurs.
condiciones en reactores en la Tierra, y si estos proyectos tuvieran éxito,
Bu araştırma, insanlığın karşılaştığı mevcut enerji sorunlarına hayati bir çözüm sağlayabilir.
Ces projets pourraient apporter une réponse vitale aux problématiques énergétiques que nous connaissons.
que afronta la humanidad hoy en día.
Proje halen ön aşamada. Bu Avrupa teleskobu bilim insanlarına güneşin en derin, en karanlık sırlarının bazılarını çözmek için gerekli bilgileri sağlayacak.